أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا استجيبوا لله وللرسول إذا دعاكم لما يحييكم.
İslam coğrafyasının herkesten, her şeyden daha fazla birliğe ihtiyacı var. Çünkü bizim İsrail'de yetim bir kızın gözünden akan yaşı dindirmek gibi bir sorumluluğumuz var. Çünkü bizim Suriye'de her saat başına yağmur gibi bomba düşen çocukların gözündeki korkuyu dindirmemiz lazım. Çünkü bizim Arakan'da sırf Müslüman olduğu için diri diri yakılan canlara kol, gere, kol kanat germemiz lazım. İşte bu sebeple bizim herkesten daha az uyumamız, herkesten daha fazla çalışmamız lazım. İşte bu sebeple İslam dünyasının herkesten daha fazla omuz omuza olması lazım. Bu çabayla koşturan İslam Dünyası Sivil Toplum Kuruluşları Birliği'ni gerçekten canı gönülden tebrik ediyoruz.
Ne güzel bir hizmet. Gençlere İslam dünyasında büyük görevler düşüyor.
Person who is to run. We are giving this baton to you with this hope that all the struggle we have made, this will be continued with more zeal, with more effort, and that will be the ultimate success.
Evet Sayın Başkanım, Sayın İ D S B yöneticileri, yine İ D S B Konseyi üyelerini sahneye davet ediyoruz. yirmi beş sivil toplum kuruluşumuzun temsilcilerini özellikle sahneye almak istiyorum. Genç İ D S B ve yönetimini almak istiyorum. Değerli konuklarımızı da bu güzel tabloya alkışlamaya davet ediyorum. Gerçekten çok katkıları var. Çok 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 çalıştılar ve bu güzel organizasyonu düzenlediler.
Evet, işte özlenen tablo, işte arzu ettiğimiz tablo. Gerçekten alkışlarımızla destek olduğumuzu vurgulamamız lazım. Bir medeniyetin tekrar dirilişi için birbirinden değerli sivil toplum kuruluşları, birbirinden önemli kanaat liderleri bir araya geldi. Kıbrıs gibi bir yerdeyiz. Kıbrıs'ın ne kadar ehemmiyet verici olduğunu sürekli ifade ediyoruz. İnşallah toplantımız hayırlara vesile olsun diyoruz. Sürçülisan ettiysek affola efendim. Hepinize hayırlı geceler diliyoruz.